Selam arkadaşlar. Bugün evet rakibi kanserleyeceğimiz bir maç ve bitkinlik aldım yakınıma gelirlerse. Bakalım, ben de merak ediyorum. Al sana, vur oğlum ona. Vur lan tepesine tepesine. Bir tane daha vur oğlum, anasını satayım. Elektrik girdim. Sen misin sevgili mi? Şimdi toplarımı alıp çalmazsa iyidir. Al lan kafana. Vurun lan toplar. Hop süpersiniz. Evet tutturacak da yüklü. O ne lan? Bu ne oğlum? Adamlara bak nereye girmişler. Al lan bunu. Vurun toplar. Vurmuyorlar. Buna C T L altı basayım. <laughs> Oğlum kaşınma lan. Vurun toplar. Süpersiniz. Ben de vurayım. Ben de vurayım. Ha öyle geri vites. Baba toplarımı atıyor şey. Ha çakala bak. Tamam kırdın. Yakıştı mı kardeşim ha? Adamım hadi kapışalım. Ananın çok sağ sol yapıyor baba bu adam ya. Çok sağ sol yap. Bir tane daha kutu koyabilir miyim? Kutu belki öldürür. Ben öldüremeyeceğim kesin ama. Abi inanamıyorum, yirmi sekiz can. Sahneye bak. Şimdi tutuştur girmediğimiz için böyle. Sana rahat yok. Adama oyun oynatmıyorum hiçbir şekilde. Ya Şako kardeş sana demedim. Sen niye üstüne alıyorsun? Ha? Of. Ya sen neyin artistini yapıyorsun ya? Ha? Hayırdır lan sen? Ha? Hayırdır oğlum, ölmeyeyim ne olur ölmeyeyim. Çok güzel ki. Tüh ya. Kısıtlı imkanlarla şu an muazzam bir şey yapıyorum. Gene öldürdü ya bala göt şeye. Arkadaşlar hesap nokta com nokta tr'nin yılbaşı çekilişi var. Toplamda yüz bin R P dağıtılıyor. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart yok. Bakın tıkladım ve katıldım. Onun dışında hesap nokta com nokta tr on bir bin T L değerinde nakit de dağıtıyor. Buna da bu şekilde tek tıkla katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama yorumda aşağıda olacak. Ve onun dışında R P satın almak istiyorsanız da oyun içinden almak yerine buradan hem daha fazla R P satın alıyorsun, artı beş yüz artı bin gibi ve fiyatı daha düşük oluyor. yüz iki yüz lira gibi. Açıklamada tüm linkler, öpüyorum. Jinx'te Try bir kapışıyor. Try support almış ya da bir şey almış, anlamadım. Bunlar birbirine sövüyor, birbirini rapliyor derken burada bir şey gördüm. Burada Shaco var. Kırmızıyı çalmaya çalışıyor. Flash yok. Tutuşturu var. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle koysam. Bir de Q atsam. Öldürün lan. Helalsiniz lan. Tamam ya. Çar fena vurmuyor. Eğer o tutturursa G'yi. Çakkanlıoğlu benim topları atacak ama. Heh. Hareketlere bak. Al. Al. İçin arkadaşlar. Birazdan ultiyle bunu kafaya ta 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 yaparım ben. E'yi tutturduğum an bittin. Zung. <laughs> Öldü. Hayır ya. Ya hayır ya. Oğlum.
Ah, <laughs> bir tanesi tuttu roketlerin. Dedim ölmedi gene. Allah'tan yakma var bunlardan. Bakayım aynen. Ona gitti. Holy. O neydi ya? Baba Shaco buralarda bir yerde olabilir. Şöyle yaparız buna. Şakocum güle güle. Babacım heimerdinger tehlikeli diyorum size. <laughs> Geldiği gibi yok oldu adam. Aa, ölüyordum lan. Gelme lan. Vurun beyler siz. Tamam ben kaçtım. Vallahi kaçtık. Oha, giden cana bak adamın. Bir de dur, yakma itemini bitirdim. Şimdi ne vuracak görün. Bak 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 hala vuruyor. Buna gelecek mi? Ben tehlikede miyim? Değilim, tamam. Bu bitti. Sonraki ikinci item bu olacak. <laughs> Öldü adam, anasını satayım. Daha yeni base'den geldi. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa şu an telefondan bir kere ekrana tıklayıp sol alttan like atabiliyorsunuz. Ve hala abone değilseniz bu ikinci kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Oh. Bak. Anam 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 anam. Ölüyorduk az kalsın. Bunu yesene. Bunu ye. Tamam yemedim mi? O zaman bunu ye. To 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 to. İki can. Ohoho, ne güzel oturttum lan. Eriyorsun. Bence Shaco'nun bana gelme ihtimalini ortadan kaldırdım. Az önce yedi ya teki. Bir daha geleceğini sanmıyorum. Bota gitmiş zaten. Şuradan plet alak. Hatta bota gidebilirim ya. Dur bakayım. Dur bakayım, botta karışık işler. Shaco da oradaydı. Vallahi geliyorum. Totem de var. Aha geldik. Of çok güzel geldik. Ne olur burası bilmiyorum. Bundan koymam lazım. Şuraya bir tane koyayım. Şuraya E atayım. Şuraya ulti atayım. Biri gitti. İkisi de gitti. Oo, çok güzel. Ananı satayım, şimşek nasıl çakıyor. İkisinin kalmasını hiç beklemiyordum. Dönüyorum hemen. Aha yakmayı alıyoruz. Şimdi bu da bitti. Ayakkabı şöyle yapalım. Syndra kardeş. Ben de diyordum tam neredesin sen? Ah tutturdun mu? Ha? Atayım mı W'leri beyler buna? Ölmez ama şu an. Neyse dur, yanaşıyorum şimdi base'in kapılarına bunun. Kapındayım oğlum. Of lan. <laughs> Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak. <laughs> Oho, vur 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 vur. Vur adamsın, adamsın köstebek. Öldü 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 beyler. Beyler öldü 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 öldü. Ölmeme ihtimali yok. Bir de ulti atarken hareket edin, siz de beraber geliyor ultinin kafası. Tamam, bizim maytapları biraz daha ileri çekiyoruz. Aha bot geberdi gene ya. İlla gene mi gelelim oğlum? Vallahi gene geliyorum arkadan. Aha Shaco ölür mü lan? Aha minyonlar vuruyor. Şimdi beyler arkadan geldim size. Of canları manları da yok. Bak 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 bak. Bak bir tane buraya koyuyorsun bundan. Direkt ölüyor zaten. Bak hiçbir şey atmama gerek yok başka. Bir elektrik vuruyor ya. Yeter. Aa, bir dakika. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Şuraya koysam bir tanesini. Dibimden geçerse buradan vuracak. Ötekini bekletiyorum. İlk önce Tryndamere gelecek. Hadi. Haydi. Of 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 of. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bir tane daha koydum. Tamam öldü öldü. Benim maytaplar öldürdü onu. Tamam ben döndüm. Maske bitti, ayakkabı bitti, daha ne olsun. Baba tek bir dileğim var şu an, şu oyunun uzaması.
Koy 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 vur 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 vur. Vur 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 vur. Bana tutturmaya çalışıyor. Yavrum benim, önce sen benim maytapları öldür. Hop al kafana. Hop bunu da al bakayım. Oha. Ben potumu içtim, canı fullledim oğlum, sen düşün gerisini. Oğlum kaşınıyorsun ha. Vallahi kaşınıyorsun ha. Beyler. Bunu ana satayım. Biri ata bindi. Oğlum adama yalandan vurdum, öldü lan adam. Yalandan vurdum adama, geberdi oğlum adam. Beyler şöyle bir şey yapayım mı? Tak. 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 Aa lan. Bu sefer dedim farklı öldüreyim. Kafasına otursun. Olmadı. Aha bana geliyor. Gel lan. Vur lan benim asker. Cavani. Oho. <laughs> Sen misin uzakçı, ben miyim uzakçı oğlum, hayırdır? Ama ben mid kulesini indirdim. Topları ilerlete ilerlete o zaman kuşatma yapayım şu an. Başka bir şey yok. Bu ne lan? Aa, Kled gelmiş. Gelsenize ne olur, gelin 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 gelin. Gel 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 çekil. Çekil, arkadaki gebersin, çekil. Tamam, skill yemedik baba. Vuran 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 vuran. <laughs> Okey. Şey merak ediyorum ya. Skillerim olmadığı zaman anan arvadını Q'yu kaçırdık bak, çok kötü oldu bu. Aa, ulti bastı ya tam ayağa yatarken, yoksa ölmüştü bu da. Neyse ben bu alayım bunu da. Şunu alayım hatta. Şimdi beyler ben kapıları kurayım diyecektim de adam geldi zaten lan. Gel gel. Gel oğlum gel gel, ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorsun sen, gel. Sen de gel. Tryndamere. Gel. Ne olur bana vursana. Burber, Burber üç bin. Aha geldi lan. Zın koyduk kafaya. Vurun arkadaşlar. Gerisi de ulti bastı. Tamam. Bastım ultiyi. Hadi güleyi çıkana kadar öldün. Hiç ellemiyorum bak. <laughs> Kapılar kapalı oğlum. Ha buraya dizeceğim. Ya böyle benim, benim minyoklere vuruyor ya. Aha geliyorlar lan gene üstüme. Ne oldu lan? Öldün lan orada kendin. Ha? Kapılar kapalı oğlum. Gelemezsiniz. Ha yıktı benim kapıları. Olmaz öyle. Kanka niye geliyorsun? Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Öldük beyler. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Yakında kimse yok mu? Syndra biraz bizim topları engelliyor ya. Yerden söküp atıyor. O kötü oluyor. Eyvahlar olsun. Takım da öldü lan. Yuh. Aha önüne bakmıyor. Önüne bakmıyor. Vurun. Vurun. Oğlum beni yavaşlatmayın. Minyonlar. İşinizi görün. Vurun. Ya abi yarım saat sonra vuracaklar. Çakkalnoğlu yok etti. Tut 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 tut. Süpersin be. Gitti o. Bu ne yapıyor? Vur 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 vur. Çek. Çekmeyeceğim oğlum, çeksene. Kendine mi saklıyorsun? O ne lan, arkadan bir şey geliyor. Vura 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 vura. Vurun beyler. Anam anam anam, ortalık karıştı gene. Ben atayım pıttırcıkları. Tamam, biri bende kaldı. Öteki E attık ona. Bir de W attık ucundan. Yanıyor. Ulti bastı. Düz vuralım. Düzü vuralım. Bir tane düz vurdum. Uf, bende kaldı oğlum. Yanıyor yanıyor. Gerek yok. Ne kaldı? Jinx kaldı. Tamam, ben buradayım. Beyler gelen giden yok mu ya? Bırakın da bir gelsinler ya. O ne lan? Nereden geliyorsun öyle? Sen nereden geliyorsun? Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye geliyorsunuz? Alın anasını satayım. Koca şeyi de koydum oraya. Vallahi gelene geçene, gelene geçene vur oğlum. Vur oğlum. Ya hayır ya. Bir tane bir tane daha, bir tane daha. Çok hızlı kaçtı. Ben burada bekliyorum. Şakocum kaşınma. Şakocum siz de kaşınmayın beyler. Beyler kaşınanı kaşırlar derler her zaman. Zonya yok, Zonya yok. ikide iki aldık. üçte üç aldık. dörtte dört. Geldi geldi geldi. Öl lan. Öl ulan artık. Ölsene lan. <laughs> Abi. Aha, Syndra orada. Syndra orada. Ala koşun lan. Ulan koşun lan. Lan koşun lan. Nasıl alacağım oğlum ben onu? Bana direkt bana skill atar ki o. Aha. Koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. E atacağım. W atacağım. Minyon vur. Minyon penta. De. Dedi. Dedi. <laughs> Ananı arvadını penta attık ya lan. Oo. Evet arkadaşlar, kısa ama çok aşkınlı bir video, uzun video istiyorsanız ana kanalda zevk videosu var. Yarım saat falan herhalde. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağdan abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.